Herkese merhabalar. Bugün size biraz hücresel tedavilerden bahsetmek istiyorum. Hücresel bazlı medikal estetik uygulamaları nelerdir? PRP hücresel bazlı bir tedavidir. Kişinin kendi kanından alınır. Kanındaki trombositleri, yani kanındaki tedavi eden hücreleri, tedavi eden hücreleri çağıran hücrelerdir bunlar aynı zamanda. Herkes toplarlar başlarına, onları hastanın kanından izole edip tekrar onu uygun yerlere vermek. PRP tedavisi budur. Bu nerede? Medikal estetikte, ortopedide, pek çok bölümde kullanılan bir uygulama. Biz daha çok saçta, yüzde, dekoltede, elde, lekede, yara iyileşmesinde, akne skarlarında kullanıyoruz. Başarıyla kullanıyoruz. Çok da keyifli bir tedavi. Eksozomlar yine bunların içinde. Eksozom yeni patladı. Herkes soruyor, herkes merak ediyor. Çeşit çeşit eksozom var artık. Bitkisel kaynaklı var. Bitkilerin de bir sürü yok. Ananas kaynaklı var, bilmem ne, bir sürü bir sürü bitkilerden kaynaklı eksozomlar da var. Kendi eksozomlarınız var. Sizden alınıp üretilen, sizden alınan kandan elde edilen eksozomlar var. Bir de dışarıda göbek bağı kordonundan elde edilen eksozomlar var. Biz ne yapacağız? Ne kullanacağız? Hangisi daha iyi? Hangisi daha kötü? Şu daha iyi, şu daha kötü demek çok doğru değil bence. Hücre sayıları önemli burada. Hangisinden ne kadar hücre sayısı alıyoruz? Kendi kanınızdan olan tabii ki en güvenlisi. Yani sizden alıyoruz, size veriyoruz. Ama buradaki hücre sayıları dışarıdan elde edilene göre bir tık daha düşük. O zaman neye bakmamız lazım? O zaman mutlaka kullanılan ürünün sertifikasyonlarını kontrol etmemiz lazım. Bu ürün bir başkasının göbek balığından alındığı için acaba yeterli testler yapılmış mı? Hangi serolojik testlerden geçmiş? Tekrar tekrar geçmiş mi? Nasıl elde edilmiş? Hangi laboratuvarlarda elde edilmiş? Buraya nasıl gelmiş? Soğuk zincirle mi gelmiş? Ne olmuş? Ne bitmiş? Ve bunların lütfen kontrol edin ve belgelerini isteyin ki bunlar zaten olan firmaların hepsi bunları size sunuyor. Onamlarınız alınıyor. Bunlara dikkat edin. Onun dışında eksozom nedir? Eksozomlar tedavi edici küçük bir sürü bir sürü hücre barındıran küçücük veziküller. Ama o kadar küçük ki hücreden çok çok daha küçük. Dolayısıyla sayı çok yüksek ve tedavi edici güçleri de çok yüksek. Şimdi biz bunu medikal estetikte kullanıyoruz, saçta kullanıyoruz, yüzde kullanıyoruz. Ama artık eksozomlar tüp bebek tedavilerinde, bazı hastalıklarda işte Parkinson gibi denemeleri var. Nörolojik, ortopedik yaralanmalarda kullanılıyor ve çok da güzel başarılı sonuçları var. Eksozomlar çok özet, böyle detaylar için dönersiniz, yardımcı olmaya çalışırız. Biyostimülan dolgular var. Otolog biyostimülan dolgu, böyle uzun uzun isimli bir şey. Bu da yine hücresel bazda bir tedavi. Çünkü bunda da Bu sefer sizin yine kendi kanınızdan alınan ama trombositler değil de trombosit dışında kalan plazmadan elde edilen elastin ve kolajen üreten hücreleri topluyoruz bu sefer. O yüzden biraz daha bu medikal estetikte kalıyor. Diğer branşlar henüz buna el atmadılar da bu kadar fazla. Bunlar ne yapıyor? Cilde enjekte ediyorsunuz. Orada kolajen sentezini artırıyor. Elastin sentezini artırıyor ve diğer tedavi edici hücreleri de oraya çağırıyor. Dolayısıyla bunlarda da yine siz lekelerinizde bir tık açılma, yüzünüzde bir tık o ışıltı parlaklık, ciltte bir lifting gibi sonuçları göreceksiniz. Mezenkimal kök hücreler var. Bu çok biraz daha uzun zamandır hayatımızda. Mezenkimal kök hücrelerinde elde ediliş yolları farklı. Yağdan alınabilir, kandan alınabilir, dokudan alınabilir. İşte hani böyle kulak arkasından bir punch biyopsiyle küçücük bir parça alınıp o laboratuvara götürülüyor ya, işte o kök hücre fibroblast tedavisi. Orada fibroblastlar üretiliyor. Fibroblastlar neler? Bunlar bütün o hyaluronik asidin, kolajenin, elastinin üretildiği ana hücre, anne yani, öyle düşünün. Otolog biyostimülan dolguda da bu var. Yine fibroblastlardan elde etmeye çalıştığımız hücreler var. Bir şekilde bunları elde edip yine enjeksiyonlarınızı yapıyoruz. Yani kök hücre tedavileri, egzozom tedavileri, biyostimülan dolgular ya da PRP'lerde aslında amaç hep aynı. Aynı yere geliyoruz. Biz hastamızı en güvenli, en hızlı, en kalıcı şekilde cilt onarımını nasıl yapabiliriz? Nasıl çözebiliriz? Ve ciltteki üretimi nasıl artırabiliriz? Bunun sonucu nedir? Cilt yaşınızı geri çekmektir. Bizim bütün amaçladığımız şey buralarda bu. Yani 50 yaşındaki bir cildi biz 40'a nasıl çekebiliriz ki hasta 40'tan itibaren yaş almaya devam etsin. Yani size geldiniz, işlemleri yaptık, işte enjeksiyonlarınızı yaptık, yaşınızı 40'a çektik. Buradan çıktıktan sonra siz 40'ın üstünden yaş almaya devam edeceksiniz. O süreç ilerlemeye devam edecek ama geriden başlayıp devam edecek. Bütün amaç bu. O yüzden bunlarla birlikte eklenen mezoterapiler, cihaz parkurları, cihazlar, bunların hepsi bir bütün olarak çok daha hızlı ve çok daha güzel çalışır. Şunu hatırlatmayı çok önemli buluyorum. Çok güzel, çok önemli konulardan bahsettik ama iki şeyi hatırlatmayı önemli buluyorum. Birincisi, kesinlikle mucize beklememek lazım. İkincisi, bu işlemlerin hepsinde en önemli şey sabırlı olmak. Düşünün ki bu bir iyileşme süreci. Grip bile olsanız bir iyileşme süreciniz var. Bir yeriniz yansa iyileşme süreci var. Eliniz kesilse bir iyileşme süreci var. Birdenbire olmaz. Biz bu işlemlerde, bu yaptığımız işlerde yapmaya çalıştığımız şey o süreci hızlandırmak ve öne çıkarmak. Ama yine de onu yaşayacaksınız. Yani çıkar çıkmaz sonuç göreceğiniz işlemler değil. 15-20 gün belki de beklemeniz gereken, zamanla daha da oturacak, daha da güzelleşecek işlemler. Medikal estetikte hep söylüyorum, olmayacak bir şey neredeyse yok. Cerrahiye yakın sonuçlar alınabilir ama çok sabırlı olmak lazım. Hepinize mutlu günler diliyorum.